Haremeyn'e günümüzde de yani Müslüman olmayanların girmesi yasak.
Evet.
Ancak Avrupalılar merak ediyorlar nasıl bir yer. Tabii hem Haremeyn'i hem Afrika Müslümanlar.
Mesela birisini görüyoruz şimdi. Bu kim?
Evet, bu İspanyol Domingo isimli birisi.
Arkadaşlar şuna tam sayfa, tam ekran verelim lütfen.
Ee, Ali Bey Abbas ismiyle Müslüman topraklarını gezmiştir.
Kesiliyor çünkü bak. Ha. Hı.
Tabii şöyle, şimdi Avrupalılar Müslüman topraklarını gezmek için Türkçe öğreniyorlar. Arapça öğreniyorlar.
Ha.
Kur'an öğreniyorlar. Ancak şüphelenildiğinde sünnet kontrolü yapıldığı için sünnet bile oluyorlar. Yani garanti alması için. İlk bin beş yüz üçte bir Portekizli, e, İtalyan e, Vartema isimli birisi Mekke Medine'yi geziyor. bin beş yüz sekizde Avrupa'ya geri dönüyor ve kitabı bin beş yüz onda basılıyor. Mesela ondan sonra bu demin bu resmini gördüğümüz İspanyol Domingo Ali Bey Abbasi adıyla Kuzey Afrika'yı gezdikten sonra Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın yanına gidiyor. Oradan bir kervana katılarak hacca gidiyor. Mekke Medine'yi geziyor ve geri dönüyor. Böyle birkaç Avrupalı seyyah daha var. Mesela Richard Burton var.
Hı.
Ee, bir, e,
Richard Burton o gitti mi gitmedi mi o tartışmalı hala, biliyor musun?
evet, Francis Burton. Mesela e, bu kitap onun muydu? Evet, bu onun kitabı işte, Mekke.
Richard Burton'ın.
Evet, Richard Burton'un.
Hatta bu, bununki uydu, uydurma olduğu söyleniyor.
Bu Richard Burton, evet, pek inanmıyorum ben.
Yani hatır, hatıratlar gibi sonradan yazıldığı söyleniyor.
Yani bu bir tabii şeyleri var mesela bu Mekke'ye yolculuk diye. Daha sonra mesela bin sekiz yüz seksen dörtte e, Hristiyan isimli birisi Abdurrahif ismiyle Mekke'de yaşamış iki sene.
Hı hı.
Tabii bunların e, büyük şeyleri var. Bir kısmı dediğiniz gibi mesela Marco Polo'da da öyledir. Gitti mi gitmedi mi vesaire diye. Böyle bunlar her türlü tedbir alarak bir kısmı tabii şeydir. Yakalandığı zaman idam olunuyorlar. Yani, yani öyle bir şey suçtur. Ee, ve Avrupa'da
Peki dinen hakikaten yasak mıdır gayrimüslimin gitmesi?
Tabii mesela bazı mezheplere göre çok serttir adam orada orada vefat ettiği zaman.
Kur'an'a göre. Kur'an'a göre.
Ama yani Kur'an'a göre buna hüküm vermek şey değil yani.
açık büyük.
Sünnete göre.
Açık hüküm vermek. Bu uygulamaya göre yani.
Sünnete göre.
İşte e, Hazreti Peygamber'den sonraki dönemde Mekke ve Medine'nin korunması, haremle bölgeleriyle ilgili bir takım uygulamalar olmuş. Daha sonra bunlardan hüküm çıkarılıp e, Mekke ve Medine'ye giriş çıkış konusunda sert önlemler alınmış. Mesela bazı e, görüşlere göre bir gayrimüslim Haremeyn toprakları içerisinde vefat ederse cenazesi gömülmüş olsa bile anlaşılırsa oradan çıkarılması bile gerekiyor. Tabii bu ne kadar uygulanmış o ayrı bir tartışma konusu. Mesela Hunrock diye birisi var. Hollandalı bu. İlk oryantalistlerden birisi.
Hı.
Yani e, haccın tarihiyle ilgili e, ilk oryantalistlerden birisi. Bu daha sonra Mekke'nin tarihiyle ilgili de bir kitap yazmış.
Evet.
E, ve bu e, kitap e, şu anda Arapçaya da çevrildi. E, güzel de bir kitaptır. Yani hac kitabı o kadar güzel değildir de ama şey kitabı, e, Mekke tarihiyle ilgili kitabı e, o dönemki Mekke yansıtması bakımından e, iyi bir kitaptır. E, onun için bu
Peki yalnız şunu merak ediyorum ben. Kur'an'da ve sünnette var mı bu yasak?
ya harem bölgesiyle ilgili işte Hazreti İbrahim mesela e, Hazreti Peygamber e, Mekke'nin fethinden sonra Mekke'de yapmış olduğu konuşmada Hazreti İbrahim'in e, Mekke'yi harem kıldığını ve bundan sonra da Mekke'nin harem bölgesi olarak e, kaldığı konusunda e, konuşması var.
Hı.
Ve e, atam işte İbrahim Mekke'yi nasıl kıl, e, harem kıldıysa ben de Medine'yi harem kıldım diye. E, zaten e, programın başında söylemiştim ben. Mekke'nin harem olması Hazreti İbrahim zamanından itibaren Medine'de Hazreti Peygamber'in haremi olarak biliniyor. E, bu bakımdan e, böyle bir gelenek oluşmuş.
Ben, ben mi anlatamıyorum?
Yani sünnete göre
Gelenekten bahsetmiyorum. Sünnete göre.
sünnete göre yok.
Gayrimüslim oraya giremez diye bir şey var mı yok mu? Çok mu zor?
Yani yok diyemeyiz bence. Ama varsa hüküm çıkarılmış ona göre.
Peki varsa neye göre söylüyorsun?
Alimlerin görüşleri var yani. Biliyorsunuz biz şeyi anlatırken kitap diyoruz, kitap diyoruz, sünnet diyoruz.
Efendim, sünnetten bahsediyorum.
Bize Türklere ne öğretiyorlar? Kitap, sünnet, icmai ümmet, kıyası fukaha diyor.
Allah Allah. Bak Erhan yok dedi. Erhan yok dedi.
Bunların hepsi bağlı. Erhan e, yani bu anlamda söylemedi.
Biz uygulamaya bakarak söylüyoruz. Yani uygulamaya göre İslam devletleri sokmamışlar.
O, uygulama öyle yani.
Yani Müslüman devletleri oraya sokmuyor.
Şimdi uygulamaya bakarsan Arabistan'da recm var, İslamiyet'te de recm var.
Yani
O mu demek?
yani icmai ümmet ve kıyası fukaha e, diye öğretiyoruz biliyorsunuz. E, Türkler öyle öğreniyor. Kitap, evet.
Üstadım, o şeye göre gidersen o mantıkla Suudiler recm ediyorlar. Demek ki İslam'da recm var.
Ama, ama bu
Hayır, biz kendi geleneğimize göre gidiyoruz.
E, o da gelenek.
onlar bu şey farklı yani. Tarihi uygula, uygulama var.
Ama bizde de, bizde de recim uygulanmıyor yani.
Bir de uygulama da önemli yani. Mesela biraz önce siz ne okudunuz? Ee, işte e, hac yapılır mı yapılmaz mı tartışılmış. Ama yani bunun tartışmanın bir faydası yok ki. Bu uygulanmış. Mesela İstanbul'un fethi fethedildi mi fethedilmedi mi? Diyorlar ki fethedilmedi İstanbul. Ne zaman fethedilecek? Araplar fethedecek diyorlar mesela.
Halt etmişler.
O zaman ya işte aynı bu, bu da onun gibi yani işte.
Yani.
Artık hani bir şeyin şuyu vukuundan beter denir ya yani. Biz vaki olanlar biz vaki olanların üzerinde konuşuyoruz efendim yani.
Neyse anladım. Anladım. Bir söz vardır biliyor musun? Eskilerin bir şeyin anlaşılmamasını mı istiyorsunuz? Şerh edin derler, yorumlayın. Efendi Hazretleri öyle bir şerh ettiler ki ama cevap yok. Evet efendim. Ee, biz yabancıları konuşuyorduk, pardon.
Ama biz tabii biz Erhan Bey'le biz tarihçi olduğumuz için E, tarihi olayları anlatmak bizim işimize daha çok geliyor.
Şimdi Erhan, Erhan tamam da Erhan yoktu dedi, bitti.
Üzerine yorumlamak daha sonra yani. Yok, o anlamda almadı o.
Biz tarihçi olarak, biz teorisi, ben teori kısmına karışmam.
Yok, uygulama olarak şey dedi o.
Biz uygulamasını söylüyoruz.
Allah Allah.
Sokmuyorlar yani. Osmanlı döneminde sokmuyor. Tabii kaçak girenler oluyor yani demin anlattığımız gibi.
Demin sünnette var mı dedim, yok dedim. Evet. Şimdi efendim,
O anlamda söylemedi o. Ben onu savunayım.
onun şeyini alma, o anlamda söyledi o. Ee, evet, bu yabancılar girdiler.
Fetvalardan bahsedelim mi? Hı hı. Kitap yazıyorlar ve bestseller oluyor kitaplar Avrupa'da. Yani demin gördüğümüz gibi. Çünkü Avrupalılar Doğu'yu merak ediyorlar tabii. En önemlisi de İslamiyet'in kutsal topraklarını merak ediyorlar. Yani casuslar gidiyor böyle, seyyahlar gidiyor, elçiler gidiyor ve yazdıkları kitaplar son derece önemli. Yani önemli dediğim Avrupa'da dikkat çekiyor. Basılıyor, merakla okunuyor.
Evet.
Ve tabii yani böyle hayali kitaplar da var birçok öyle şeyler de var. Bir kısmı gidiyor anlatıyor, bir kısmı gitmeden anlatıyor. Avrupa'nın en çok ilgi çeken kitapları bu tür kitaplardır. Özellikle Haremeyn'i anlatan, çünkü en az kitap yazılan konu budur.